Na ile Emine otuz beş. He. Şifremizi çalmayın ha.
Ne?
Ya Emine'ye gir.
Girdim.
Na ile. Al işte kalemim düştü. Emine. Emine yazdın mı?
Hı hı.
otuz beş yaz. Adam da hep kafayla vuruyor. Hileyi öğrenmiş. Son dakikada attım golü. Ve kaybettim.
Paramanya'da dünyanın bütün şehirlerinin hakimi sen olabilirsin. İstanbul'dan Paris'e, New York'tan Dubai'ye dünyanın tüm gözde şehirleri artık senin.
Aa arkadaşlar, benim görevim var.
Türkiye ve dünyaya özel haritalardan birini seç, şehirleri topla ve rakiplerini iflas ettir. Birbirinden farklı özelliklere sahip karakter ve eşyalarla oyunun galibi sen ol. İster arkadaşlarınla, ister diğer oyuncularla dilediğin yerden oyna ve sınırsız rekabetin tadını çıkar.
Arkadaşlarla da oynanıyor.
Üstelik yüzde yüz Türkiye'ye özel içerik ve ücretsiz. Hemen indir, Paramanya Çılgın.
Yüklüyorum. Yükleyince hemen geliyorum.